Eğer Merkez Bankası bağımsızsa, Merkez Bankası'na seçilmiş hükümetlerin dokunması bir güvenlik sorunudur. Bakın, iktisadınız yoksa güvenliğiniz olmaz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa meselemiz var. İnanılmaz bir iktisadi sistem kuruyor. Bütün Nil Vadisi'ni kamulaştırıyor. Bütün Mısır Ovası'na, Nil Vadisi'ne pamuk ekiyor. Ve başlıyor dünyayla pamuk ticareti yapmaya. Mısır bölgesinin gelirlerini on üç bin kese altından dört yüz bin kese altına çıkarıyor. Ve buna bağlı olarak müthiş bir ordu kuruyor. Bununla baş edemeyen Osmanlı İmparatorluğu İngilizlerle bin sekiz yüz otuz sekiz İngiliz Ticaret Antlaşması'nı imzalıyoruz. Çok fena bir antlaşma. Bir yıkım antlaşması. Biz Osmanlı'yı bu yüzden kaybettik. Türkiye'yi de bu yüzden kaybediyoruz. Bunu hala uyanamıyoruz biz. İktisat yoksa güvenliğiniz falan olmaz. Merkez Bankası'na hiç dokundurulur mu şey? Ya bu ülkenin güvenlik çıpasıdır. Ben bol bol para basarım. Gelecekte ne kadar refah varsa bugünden yaşatırım. Her türlü oyu alırım. Hangi hükümet olursa olsun bunu suistimal edebilir. Yani bunu içermeyen güvenlik ne işe yarar? Bakın bugün devletler oturdukları yerden bir insan özellikleri gösteren, esnek, her türlü silahı kullanan milyonlarca robot imal ediyorlar. Sadece paralar olması yetiyor. Sadece sosyal düzenleri, sosyal huzurları ve dengeleri olması yetiyor. Biz eğer iktisadi kalkınmamız olsaydı bize böyle bölücülük yapamayacaklardı. Bizi böyle liflerimize ayırmaya kalkmayacaklardı. Kardeşim, iktisadın yoksa neyin güvenliğinden söz ediyorsun sen? Çok büyük bir problemdir bu. Bu mental bir problem. Ya paranız olmasa gider bir yerden borç alırsınız. Belli alanlarda aklınız sınırlıysa nereden alacaksınız? Devlet Planlama Teşkilatı nasıl kaldırılabilir? Kaldırılmaması gerekiyor anayasaya göre. En azından muadili bir kurum kurmak gerekiyor. En azından kurumun birine plan yaptırmak gerekiyor. Hani nerede? Yani şunu anlatmak istiyorum. Anayasa tek başına işi çözmez. Anayasaya sahip çıkmıyorsa halk, anayasayı uygulatmıyorsa hükümetlere, ne anayasa yapsanız boş olur.